Herkese günaydın. Ben bugün yeni bir deneyim yaşayacağım. Çok heyecanlıyım. Bugün rehberimle buluştum ve Penang Adası'na gideceğiz. Şu an otobüs bekliyoruz. Otobüsümüz saat 8'de ama biz 45 dakika önce geldik. Öyle olması gerekiyormuş. Ve buranın havalimanı diyorum. Terminali aynı şey gibi. Havalimanı şeklinde yapılmış. Gelirken şu an duyuyorsunuz. Anons yapıyorlarmış. Ben <laughs> Kur'an okuyorlar zannettim. Öyle bakalım, biz kahvaltılık için bir şeyler aldık. Otobüste kahvaltımızı yapacağız. What was it we bought for breakfast?
Pau.
Pau?
Yeah.
Pau.
Steam bread.
Steam puffs. What's it include?
Inside there is chicken or beef, but the famous one is red bean.
Red bean. Ha. İçinde tavuk, biftek ya da kırmızı fasulye olanı meşhurmuş. Ben de denemedim. İlk defa deneyeceğim. And for drink, what did you buy for drink?
Just cold water. <laughs> I'm not.
Ha, okay. Neyse, İngilizcem de çok iyi değil. <laughs> İnşallah anlaşacağım diye ümit ediyorum. Otobüs o kadar rahat ki <clears throat> yani gerçekten uçaktan çok çok daha ticket for one people or for one person.
This one is about 40 something.
40 ringgit. Yani 40 ringgit. 4 ile çarpacağız. Ne kadar? Yaklaşık 160 liraya gidiyor. Penang Adası buradan 4 saatmiş. Gayet uygun bence. Biz Penang'a geldik. Otobüs yolculuğu gayet güzeldi. Otobüs rahattı ama eski bir otobüstü. Bunu da nereden anladık? Çünkü bizim otobüslerde televizyon falan oluyor ya. Bunda yoktu. Normal bildiğimiz köy otobüsü gibi bir şeydi ama gayet rahattı. Premium otobüslerde işte şarj, televizyon vesaire oluyormuş. Neyse, sağ salim geldik şükür. Şu anda feribot bekliyoruz. Burası Butterworth, right?
Butterworth.
Butterworth, right. Butterworth diye bir yer. Buradan Penang Adası'na feribotla. Evet, Penang gezimize yemekle başlamak zorundayız. Çünkü açız ve şu an hiçbir şey görecek halim yok. Restoranı ve biz pasambu yiyeceğiz. Aina, can you show the pasambu cooking? Çok feci yağmur yağıyor. Zaten dün de perişan olduk. Hep pasaportum, tüm paralarım, her şeyim ıslandı. Saç kurutma makinesiyle kuruttuk. Şimdi yağmur yağıyor ve biz bekliyoruz bu şekilde. We can show it later, right?
Yeah.
Okay. Sonradan göstereceğiz yemeğin nasıl yapıldığını.
Ha. Şimdi biz yemeği az önce gördüğünüz yerden aldık. Karşı sokağına geçip kendimiz masa bulduk. Böyle daracık bir sokaktayız şu an. Is that the restaurant just only cooking pasambu or famous for?
Just pasembur.
Just pasambu. Sadece pasambu ile meşhur olan bir yermiş. Bayağı meşhur da bir yer. Esnaf lokantası gibi bir şey oldu yani. Geldik, aldık yemeğimizi, burada oturduk. Şimdi bunun içinde balık, yani kızartılmış balığın topu var. Pirinç, rice, right? Is there rice? I forgot it.
No rice.
Ha? No rice, tamam.
No rice. Fritters.
Fritters, what's fritters?
Fried dough.
Okay, neyse, anlamadım onun <laughs> ne olduğunu. Yumurta var, kızartılmış yumurta. Balık. Şimdi ben test edeceğim, deneyeceğim. This one with this one or with spoon, which one?
Yeah, you can just use the fork.
Fork, okay. Bismillah. This is egg, right?
That's tofu.
Tofu?
Yeah.
Aa, tofuymuş. Vallahi tadı neye benziyor deseniz hiçbir şey diyemem. İçinde değişik soslar var. Kokusu beni benden aldı. Neyse, biz çok açız değil. Ben sonra eğer ekstra bir şey olursa yorumlarımda bahsedeceğim. Şimdi yemeği size şöyle tarif edeyim arkadaşlar. Şimdi bir şeyleri kızartmışlar. Mesela hamuru kızartmışlar. Efendim sonra tofu dedikleri şey o soya fasulyesinden yapılıyormuş. Shrimp diye bir şey var. Ne olduğunu hala bilmiyorum. Turnip, right? What's turnip.
Turnip.
Turnip diye bir sebze varmış. Onun da ne olduğunu bilmiyorum. Onu rendelemişler. Balık yoktu içinde. Yani balık bitmiş galiba. Koymamışlar. Ve üzerine haşlanmış yumurtayı doğramışlar. Ondan sonra üzerine böyle tatlıyla acımsı bir sos karışık yani. O burada çok kullanılıyor. Onu yapmışlar. Sonra çay istedim. Çayı şekersiz istedim. Ama ona rağmen içine şeker koymuşlar. Arkadaşım zaten demişti sen şekersiz diyeceksin. Onlar yine de az şeker koyup getirecekler diye. Şekerli dediğim zaman da şekeri basıp getiriyorlarmış. Bu da böyle bir yemek deneyimi. Şimdi Masjid Happy Town Clinic, right?
Yep. Oradayız. Bu mescit. Bu arada mescit Malezya'da en büyük camiler için kullanılan bir terimmiş. Hani biz mescit küçük yerler için kullanıyoruz ya, burada büyük camiler için kullanılıyormuş. What is the small prayer place?
Surau.
Surau ya. Küçük olanlarını da surau diyorlarmış. Yani Malezya'ya gelir de mescit diye sorarsanız sizi büyük büyük camilere yönlendirirler. Parantezi kapatıyorum ve devam ediyorum. Bu mescit 19. yüzyılda Hintli Müslüman tüccarlar tarafından yapılıyor ve mimarisinde Babür yani Hindistan ve Arap mimarisinin etkisi görülüyor. Şimdi ben size bu camiyi göstermeye çalışacağım ama mimariden anlamadığım için bilen, anlayan varsa bizi aydınlatsın. Çünkü baktım ve gerçekten çok fazla yeterli bilgi bulamadım. O yüzden şimdi içini gezelim. Artık ne var ne yok bilmiyorum. <laughs> Bakalım hep beraber. Bu arkamda görmüş olduğunuz bir Çin Budist tapınağı ve az önceki mescide çok çok yakın bir yer. Ve ismi Yap Temple. Yani az önce burada çok enteresan bir kuş ötüyordu. Keşke şu an yine ötse ama ben istiyorum, istediğim için ötmez büyük ihtimal. Belki kuşların ötüşünden ismini almıştır dedi arkadaşım. Yap, yani buralarda kuş sesi olarak taklit ediliyormuş. Hani biz cik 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 diyoruz ya. <laughs> Burada da yap. Right? It's sounds of birds. Yep. You describe it.
Yeah.
Yeah. Evet, öyleymiş. Yani biz cik cik diyorsak onlar da öyle diyormuş ve şey, how do you call cats? Tiki tiki?
Meow. Meow.
No, no, no. For example, when you call your cat.
Oh yeah. Like
No. Ha, yeah. We say pss, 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 just pssi.
or
Ah, ah. Wait, wait. The bird is yapping, right? <laughs> Do you think? Ya, işte benim İngilizcem bu kadar. Neyse, duyarsak yine göstereceğim o kuşun ötüşünü ama çok enteresan bir kuş. Which bird is it? Ha, you don't know. You don't know. Okay. Neyse, ben kuş parkı videosunu bakıp belki bulursam söyleyeceğim o kuşun ismini ama. Can you show that bird?
It's far away.
Far away, ha. Hala I can't hear its voice still, but okay.
Yeah. I think you can mention the lanterns.
Okay, I will. Bilmiyorum sesi ne kadar net geliyor da. Are you taking? Hı. Evet. Çok değişik bir sesi var. Ya zaten burada kuşlar enteresan ötüyorlar da canları isterse. Sanırım sıcaktan onların da mecali kalmamış olabilir. Yeah, okay, let's go. Şu an elime Hint kınası yapıyorlar. How many days it will stay?
One week.
One week. Ha.
ஐயோ, என்ன Moto எடுத்துட்டாங்க, வர சொன்னாங்க, நான் போகவே இல்லை. தெரியல இந்த பிள்ளை.
ஆள் இருக்குமேங்க.
Hint kınası nasıl olmuş? Elime yaptırdım. Kadına diyorum ne tarz bir çiçek çizdiniz? Herhangi bir çiçek çizdim dedi. Bilmiyorum, herhangi bir çiçek çizmiş. Neye benzemiş? Bir söyleyin yine de ben bilmiyorum. Neyse, burası Chew Jetty or Jetty Chew, which one? Chew Jetty.
Chu Jetty. Çin mahallesiymiş arkadaşlar. İsminden de anlayacağınız üzere çok enteresan kokular var burada. Şimdi tarif edeyim diyeceğim. Edemiyorum. Her şey kızarmış, her şey kokuyor. Yani ne kızarttıklarını da <laughs> bilmiyorum. Ama çok gittikçe ağırlaşan bir koku. İlk geldiğimde çok enteresan geliyordu bu kokular bana ama şu an gerçekten ağır gelmeye başladı. Şimdi Aina, what you see around this street? Ne görüyorsun?
Shops.
Evet, alışveriş merkezleri. Then,
Yeah, and then there's the temple behind you.
evet, benim arkamda da tapınak varmış. Then,
On your right is a jetty.
jetty, what's the jetty?
Yeah, jetty is where ships come and dock and stop here.
Okay. There is shops here. Ay, niye İngilizce söylüyorsam. Alışveriş şeyleri varmış, merkezleri. Ben turistik yerlerde hediyelik eşyalara bakmaktan hiç hoşlanmıyorum. Çok yorucu geliyor bana nedense. Then what is that except shopping?
There's toy shops on your right, souvenirs.
Hediyelik eşyalar, oyuncaklar. Left side.
Yeah, and then on the left side also souvenirs, but there are fans, keychains, bags, fridge magnets.
Like? Evet, çantalar ve buzdolabı magnetleri varmış. Burada da. Excuse me.
Sorry. They also have hats.
Şapkalar var. All of is like this.
Yeah, and there are also houses. Like people, yeah, people live here.
Ha, yeah. Okay. What kind of houses are there?
Like villages, like right here.
Really?
Yeah, right here. Right.
Ah.
For example, on your left side or right side. Okay, on your right side here, there's a house.
Can we visit that house or no?
No, it's not open for public.
Ha, public ya kişiye ait olur. Nasıl gezeceğiz?
Yeah.
I wonder. Ha, burası bu arada Georgetown olarak geçiyor arkadaşlar. Georgetown UNESCO tarafından UNESCO ya koruma altına alınmış bir yer.
Yeah, Georgetown. UNESCO Heritage. Yeah.
Burada Hint, Çin and Malay culture is Here, is there Malay cultural things here in Georgetown?
I think Malay, no, I think Malay is mostly on the mainland side of Penang. Yeah, so here I think on the island is mostly Chinese and Indians.
Çoğunlukla Çin ve Hint kültürünün yansıtıldığı bir yer.
So here we're passing through houses. So here it's not so crowded because there's no souvenir shops or whatever, just houses.
For example, how is its door? How is its outside?
The door.
Is there any?
Okay, from the okay, so the width of the jetty here, and then there will be like a they'll add a board on the side, maybe like a front porch, and then maybe about, oh sorry,
Allah. What is this? What is this? Fence, fence.
that's the, yeah. Okay, so here on the jetty. Here we can see the sea.
Ha.
It's a bit open. Yeah, here you can see the sea and there's some boats here. And yeah, and then on the other side there you can see houses.
Denizde botlar var.
And then you can see below the houses how they are built on pillars.
Evet, bunların kenarındaki evleri görebilirsiniz.
Yeah.
Binalar.
Yeah.
Are they rich houses or poor people?
I would village people. Yeah, yeah.
Village people, villager, right? Ha. Köylülerin evlerine benziyormuş. Yani kırsal kesimde yaşayanların evleri. Were they fishing men or
Probably, yeah, because here, if you can see the boats, so it probably belongs to the locals here, the people who live here.
Evet, buradaki botlar hani balıkçılıkla mı geçiniyorlarmış diye sordum. Evet, buradaki botları görüyoruz dedi. Are boats are also historical? Yeah.
Probably some boats who stop here are historical.
Can we show that historical? Oh.
I'm not sure. I think here is just old boats. You cannot see it from here, I think. You have to go to the jetty on the other side. Okay. So in front of us are some boats.
Biz önümüzde bazı botlar var.
Yeah, and then beyond that are the houses.
Evet, evler ve
And then further is the jetty. There's another jetty there. So there's a ferry there stop. It's an old ferry. I think it was used for to transport cars and lorries, automobiles.
Aa, okey.
Yeah.
Bunlar da yeni hani şeyler diyor. Yeni şey, sanırım bugündeki şeyleri taşıyor. Otomobilleri, insanları vesaire.
Ya burası yine Georgetown'da bulunan Ermeni Caddesi. Ben çok merak ettim Malezya'da Ermeni Caddesi ne alaka diye. 1800'lü yılların sonunda, yani 19. yüzyılın sonunda burası, yani bu eyalet mi diyeyim, Penang kurulurken buraya Ermeniler geliyor. Büyük ihtimal İngilizlerin, hani burası koloni bir yer olduğu için İngilizlerin etkisiyle ya da onların şeyiyle gelmişlerdir diye düşünüyorum. Buraya geliyorlar ve burayı yani hem sivil toplum kuruluşu olarak hem de ekonomik olarak kalkındırıyorlar. Sonrasında Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı arasında burada yaşayan Ermeniler gidiyor ve o Ermenilerin anısına böyle bir cadde inşa ediyorlar. Yani böyle bu caddeye Ermenilerin ismini veriyorlar. Hani onlara duydukları vefadan dolayı, yani onların buraya ekonomik olarak sağladıkları katkıdan dolayı. Şimdi gelin bu caddeyi birlikte gezelim. Yalnız şunu söylemiş olayım. Hani bunların hepsini betimletirim, arkadaşım anlatır ama benim İngilizcem maalesef o kadar iyi değil. Göstereceğim. Eğer betimleme olarak yorumlara yazmak isteyen olursa yazabilir. Güzel olur. Olmadı bir şekilde betimletmeye çalışacağım. Hadi buyurun. Şimdi burada bir tane bisiklet var. Normal bisiklet, gerçek bisiklet. Ve bu bisikletin sepetinin üzerine gelecek şekilde iki tane kedi resmetmişler. O güzel, orijinal bir şey olmuş. What is this also? Are they also cats?
No, just two boys.
Two boys.
Boys.
İki tane erkek var. And then what you see?
That's it. And the bike. Two boys on a bike.
Evet, bisikletin üzerine binmiş bir erkek ve kedileri resmetmişler. Okay, let's go.
So on the left here, there's a coconut shop.
Şimdi
Coconut ice cream.
coconut shop?
Do you want?
Coconut ice cream.
Yeah.
Yeah, of course I want.
Okay, let's try.
Okay.
Okay. Go up a step. Let's go inside. There are seats.
Ah, really? Şimdi Ermeni Sokağı'nı gezmeye kısa bir ara verdik ve burada bir coconut shop, yani Hindistan cevizi şey bulduk. Burada Hindistan cevizinin her şeyini yapıyorlar. Benim önümde görmüş olduğunuz şey de bir Hindistan cevizi dondurması. Hindistan cevizi kabuğundan kase yapmışlar. Yani normal bildiğiniz kase yuvarlak bir şekilde Hindistan cevizi kabuğundan yapılmış ama ahşap olduğu belli. Dışı da zaten böyle pütür pütür. Üstünde Hindistan cevizi parçacıkları varmış ve kreması var büyük ihtimal. Eritmeden ben şöyle bir Allah tadına bakmak istiyorum. Bismillah.
Vallahi Hindistan cevizi lezzetli bir şey. Yani parçaları. Ama birleşmiyor tatlar. Yani kremanın üstüne Hindistan cevizi dökmüşler ama fena değil yani, güzel bir şey ama tabii ki Türkiye'deki dondurmaları tutmuyor. Burası Masjid Melayu What?
Labuh.
Labuh Aceh. Labuh Aceh yani Açeliler tarafından yapılan bir mescit. Açeliler, Aceh Endonezya'nın Sumatra Adası'nın bir neyi desem yerleşkesi ve oradaki Müslümanlar buraya göçüyorlar. Zaten buralar bir zamanlar hani Açe Sultanlığı'na bağlı olan yerlerde bir de konuşabilsem. Böyle bir mescit bulduk. İçerisini gezebilirsek gezeceğiz. Okay, let's go.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.
Biz şu an Ermeni Parkı'ndayız. Burası da Ermeni Sokağı'nın devamı gibi. Daha önce de söylediğim gibi Çin Yeni Yılı zamanları. Çin Yeni Yılı yaklaşık bir hafta falan sürüyormuş kutlamaları. O yüzden böyle süslemeler her yerde olduğu gibi burada da var. Yine tavşan yapmışlar. Tavşan yılı olduğu için ve etrafında farklı süslemeler yapmışlar. İşte farklı ışıklarla renklendirmişler. We can show flowers. Ve renkli renkli çiçekler var parkta. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani bu Georgetown'la alakalı. Ben Penang'de farklı bir ülkedeymişim izlenimi gelmedi. Yani sokakları falan rahat, yürümesi kolay. Böyle çok sıkıntı değil yani. Ama Kuala Lumpur'da gerçekten farklı bir ülkede olduğumu hissediyordum. Burası bilmiyorum. Hani sanki daha aşinaymışım gibi geldi. Yani evet, bir şeyleri keşfetmek güzel ama yine de böyle şey, nasıl diyeyim, sokakları falan çok daha düzenli ve güzel burasının. Ben sabah 5.30'dan <laughs> beri ayaktayım. Zaten az önce namaz kılarken de uyuyakalmışım şeyde, camide. İmam vaaz vermeye başlayınca korkup uyandım. Şimdi akşam yemeği için bir Hint restoranına geldik. Burası Müslüman Hintlerin işlettiği bir yer. Ben bunu çok görmüş, duymuştum yani. Garlic naan cheese, sarımsaklı peynirli ekmek. I will say, ay, Türkçe yapacağım. Tadacağım. Muhteşem. Ve ortasında da chicken tandoori is name?
Yep.
Chicken tandoori diye bir yemek. Büyük ihtimal tandırda pişmiş tavuk anlamına falan geliyor da. Izgara, baharatla marine edilmiş bir et. Bu da mercimek sosu. Dal, dal, dal.
Dal.
Dal ya. Dal diyorlar. Tadına bakınca mercimek olduğunu anladım. Bu arada have we fork or spoon?
No.
No, we will. Ha, okay. Elimizle yiyecekmişiz. Tam benlik. Ondan sonra şurada da bir naneli sos var ama bu da muhteşem yani. Buna da bayıldım. Böyle bir yemeğin de tadına bakmış olacağım ama şu garlic naan cheese artık benim favorim.